Merhaba arkadaşlar, onuncu sınıf kimya dersiyle karşınızdayım. Bugün sizlerle son ünitemiz olan Kimya Her Yerde ünitesindeki arkadaşlar e, hazır gıdalardan ve de yenilenebilir yağ çeşitlerinden, yağ türlerinden bahsettik arkadaşlar. Şimdi bunlarla ilgili soru çözümünü gerçekleştireceğim. Föyümüzde kaldığımız yerden devam ediyorum arkadaşlar. Test iki, yedinci soruda kalmıştık. Buradan devam ediyorum. Evet arkadaşlar, benim başlayalım şimdi. yedinci sorudan devam. Yağları tohumlarından ayırmak için işlemlerden hangileri yapılabilir diye bana söylemiş. Ezerek parçalama. Evet arkadaşlar, ezerek parçalanarak nedir? Tohumlardan ayırabiliriz. Özütleme işlemi yapabiliriz. Süzme işlemiyle de yağları tohumlarından ayırarak ben ayırma yöntemi kullanmış olabilirim. Bir diğer sorum, sekizinci soru. Yukarıdaki ifade, yukarıdakilerden hangileri sıvı yağlara örnek verilebilir demiş. Fındık yağı arkadaşlar, değil mi? Mısır özü yağı, ayçiçek yağı arkadaşlar sıvı yağlara örnektir. Bu yüzden cevabımız Edirne şıkkı olur. Devam ediyorum. Dokuzuncu soru. Evlerde üretilemeyen ve sanayi ürünü olan margarin ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır demiş arkadaşlar. Margarin ile ilgili diye bana soruyor. Bakalım. Kızartmalarda kullanılmaya uygun değildir. Bu doğrudur. Margarin kullanılmaz. Sıvı bitkisel yağların hidrojenlenmesi sonucu oluşur. Bu da doğru. Eldesinde bitkisel yağlar kullanılır. Bu da doğrudur. Eldesinde trans yağlar meydana gelebilir arkadaşlar. Bu da doğru. Doymamış yağ içermez demiş arkadaşlar. Bu yanlıştır. Doymamış yağ içerir. Onuncu sorum. Yukarıda yer alan yağ çeşitlerinden kaç tanesi oda sıcaklığında sıvı formda değildir? Yani bana ne diyor arkadaşlar? Katı olacak. Tereyağı katıdır arkadaşlar, değil mi? Katı halde bulunuyor. Fındık yağı sıvıdır, eledim. Ayçiçek yağı sıvıdır, zeytinyağı sıvıdır ama margarin katıdır arkadaşlar. O yüzden iki tane sıvı formda bulunmayan yağ çeşidimiz vardır. On birinci sorum. Doymamış bazı yağlar çeşitli kimyasal işlemler ile doyurulur demiş arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisi bu işleme verilen isimdir? Şimdi doymamış yağların hidrojenlenmesi sonucunda arkadaşlar elde ettiğimiz yağ çeşidimiz margarin diyorduk. Özütleme işlemi yağını çekme, vinterize süzme işlemi, kristallendirme, yağlama gitti. Ama hidrojenasyon ya da hidrojenlenme arkadaşlar doymamış bazı yağ çeşitlerinin kimyasal işlemiyle doyurma işlemidir.
on ikinci sorum. Rafine yağ belirli bir oranda sızma yağ katılarak elde edilen yağ türü aşağıdaki hangisidir? İkisinin karışımı olan rafine ile sızma yağı karıştırdığımızda arkadaşlar Riviera yağ çeşidimizi elde etmiş oluyoruz. Evet, test iki bu şekilde. Şimdi test üçe geçelim. Test üç birinci soruyla başlayalım. Zeytinyağı dünyada en çok kullanılan ve sağlıklı bir yağdır. Aşağıdakiler hangisi zeytinyağının türlerinden biri değildir diye bana sormuş arkadaşlar. Riviera, e, rafine yağ ile sızma yağ karışımı, sızma, vinterize, rafine arkadaşlar bunlar zeytinyağının türlerinden biridir. Ama margarin nedir? E, bitkisel bir doymamış yağın hidrojenlenmesi ile elde edilen katı yağdır. Evet, ikinci sorum ile devam edeceğim. Evet, ikinci soru. Bu bütirik asit aşağıdaki görsellerden hangisiyle ilişkilendirilebilir demiş arkadaşlar. Baktığımda e, sızma yağ, limon bir asittir, eledik zaten. Fındık arkadaşlar e, zeytini eledik. Tereyağında arkadaşlar bütirik asit bulunabiliyor. O yüzden bütirik asit gördüğünüzde tereyağı ile ilişkilendirmeniz gerekiyor. Evet, devam edelim. Şekere alternatif olarak üretilen aynı miktardaki şekerden daha tatlı ve daha az enerji içeren maddelere tatlandırıcı adı verilir. Buna göre hazır gıdaları aşağıdakilerden hangisi tatlandırma amacıyla kullanılır? Antioksidan koruyuculardır. P H düzenleyici asit baz, benzoik asit, protein arkadaşlar diğer kullanılan, ama mannitol nedir? Tatlandırıcı olarak kullanılan kimyasallar arasındadır diyoruz. Dördüncü sorum, aşağıda yer alan maddelerden hangisi hazır gıdalarda koruyucu olarak kullanılmaz? Benzoik asit, propiyonik asit, sorbik asit, kükürt dioksit arkadaşlar kullanılabilir. Ama azot gazı koruyucu olarak kullanılmayan gazlar arasındadır diyebilirim. Beşinci sorum, rafine görmemiş ve rahatlıkla salatalarda kullanılabilen zeytinyağı türü aşağıdakilerden hangisidir demiş. Şimdi rafine işlemi görmediği için saftır, doğaldır. O yüzden nedir? Sızma zeytinyağı olarak adlandırmış oluruz. Altıncı sorum. Tereyağının özellikleriyle ilgili yukarıda verilen bilgilerden hangileri doğrudur denilmiş arkadaşlar. Bakalım. Ham maddeleri hayvansal kaynaklıdır. Doğru. Ömrü margarine göre daha az, erime noktası margarine göre yüksektir demiş. Yanlış arkadaşlar. Daha düşük demesi lazımdı. Doymuş yağ asitlerinden meydana gelir. Evet arkadaşlar, tereyağı doymuş yağ asitlerinden meydana gelir. Bu yüzden denizlir. Ama margarin doymamış yağ asitlerin doygun hale getirilmesi işlemiyle elde edilen katı yağ çeşidimizdir.
Yedinci sorum. Fındık yağı ile ilgili yargılardan hangileri doğrudur diye sorulmuş arkadaşlar. Fındık yağı rafine edilmeden tüketilebilir. Evet, rafine edilmeden doğal olarak tüketilebilir. Preslenip daha sonra özütleme ile ayrılabilir. Evet, bir tür e, işlemlerden geçebilir. Tutuşma sıcaklığı yüksek olduğundan kızartmalarda kullanılır. Hayır arkadaşlar, kızartmalarda kullanılması uygun değildir. Bu yüzden cevap bir ve iki olarak adlandırıyoruz. Sekizinci sorumuz. Doymamış yağ oranı yüksek bazı yağlar kimyasal olarak işlem görüp hidrojenle doyurulur. Buna göre çeşitlerden hangisi hidrojenle doyurulma sonucu elde edilmiş? Hidrojenle dediğinde arkadaşlar aklımıza sadece margarin gelecek. Bu yüzden cevap yalnız ikidir diyoruz. Bakalım dokuzuncu soru. Zeytinyağı ile ilgili yargılardan kaç tanesi doğrudur diye bana sormuş arkadaşlar. Bakıyoruz. Bekledikçe bozulur demiş arkadaşlar. Ee, baktığımızda zeytinyağı ile ilgili arkadaşlar, evet, bekledikçe bozulabilir belli bir süre geçtikten sonra. Çünkü doğal elde ediyoruz. Buzdolabında saklanmamalıdır. Evet, zaten dibine bir çökme gerçekleşecek. Güneş ışığı ve ısı görmemelidir. Ee, serin yerlerde bekletilmelidir. Başka yağ türüyle karışması kalitesini bozar arkadaşlar. Bu yüzden hepsi doğrudur yorum yapıyoruz. Bu yüzden yağları kullanırken dikkat edilmesi gerekiyor arkadaşlar. onuncu sorum. Donmuş yağ asitlerinin süzülerek yağdan uzaklaştırılması sonucu elde edilen yağ verilen ad aşağıdaki hangisidir? Bakın, doymuş yağ, donmuş yağ asitlerinin süzülerek yağdan uzaklaştırılması sonucu arkadaşlar bizim ne yapıyorduk süzme işlemini? Vinterize yağlarda elde ediyorduk. Süzüntü elde ediyorduk. on birinci sorum. Aşağıdakilerden hangisi yağ türleri arasında yer alır diye sormuş. Sızma zeytinyağı, rafine yağ, vinterize yağ, riviera yağ, yağ türleri arasında yer alır diyoruz arkadaşlar. on ikinci soru. Sıvı yağlar bazı işlemlere tabi tutularak doyurulup katı hale gelebilir, getirilebilir. Buna göre aşağıdaki yağlardan hangisi doymuş bir yağ örnektir demiş arkadaşlar. Ne yapıyoruz? Hemen bakıyoruz. Margarin nedir? Doymamış yağ asitleri doygun hale getirilerek elde edilen katı yağımız margarindir diyoruz. Evet, bu sorular gayet basit oluyor arkadaşlar. E, sizler de kolaylıkla çözebilirsiniz. Şimdi bir diğer testimize geçersek eğer.
Evet, bakalım tarama testi arkadaşlar bu. Tarama testi birinci soruyla başlarsak. Aşağıdakilerden hangisi kozmetik ürünlerinden biri değildir? Saç boyası kozmetik üründür. Saç kremi, ruj, saç jölesi bir kozmetik ürün çeşididir. Ama şurup arkadaşlar bir ilaçtır. Unutmuyoruz. Çamaşır sodası ile ilgili demiş. Yazalım. Na iki C O üç sodyum karbonat. Yapısında üç tür atom bulundurur. Sodyum, karbon ve oksijen doğru. Yüzey aktif madde içermez. Evet arkadaşlar, yüzey aktif madde içermez. Su ile etkileşir ve bazik potasyum hidroksit bazını oluşturur demiş. Yanlış arkadaşlar. Çünkü potasyum hidroksit içeren bir yapısı yok. Bu yüzden cevap Denizli şıkkı oluyor. Üçüncü soru. Sabunlar yağ asitlerinin bazlarla tepkimesi sonucu elde edilir. Katı sabun yapımında kullanılan bazın formülü aşağıdakilerden hangisi? Arkadaşlar katı ve sıvı sabun, yumuşak sabunumuz vardı. İki tane bazımız var. Sodyum hidroksit, potasyum hidroksitti. Katı sabunda arkadaşlar biz nedir? Sodyum hidroksiti kullanırız. Katı, bu da yumuşak sabun yapımında kullanılan bazımızdı. Evet, dördüncü soru. Polimerler çevremizde doğal olarak bulunan ve yapay olarak elde edilen olarak ikiye ayrılıyormuş. Buna göre aşağıdakiler hangisi yapay polimer değildir? Yani doğal polimer soru. Teflon yapay, pet şişe yapay, P V C yapay, P-, polietilen yapay ama ipek arkadaşlar nedir? Doğal bir polimerdir. Unutmuyoruz. Beşinci sorumuz. Deterjan ile ilgili yargılardan hangileri doğrudur diye bana sormuş arkadaşlar. Petrol türevli uzun bir karbon zinciri vardır. Doğru. Temizleme sırasında suyu sevmeyen kısım kire tutunur. Doğru. Doğada parçalanması uzun zaman alır. Bu da doğrudur. Nedir? Deterjanlarda hidrofil ve hidrofob kısım vardı. Hidrofob kısım kire tutunuyordu arkadaşlar. Böylelikle ne olmuş oluyordu? Kiri ortamdan uzaklaştırıyorlardı. Cevap E şıkkı. Bir diğer sorumuz arkadaşlar altıncı soru. Aşağıdakilerden hangisi asidik özellik gösterir denilmiş arkadaşlar. Asidik özellik. Bakıyoruz Arap sabunu içerisinde arkadaşlar potasyum hidroksit bazı vardır. Baz. Kostik soda sodyum hidroksittir. Bu da bir bazdır. Amonyak N H üç bir bazdır. Çamaşır suyu N A O C L bir bazik çözeltidir. Ama kezzap H N O üç nitrik asittir. Bu yüzden cevap Edirne şıkkı olur diyoruz.
Çamaşır suyu ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez yorumunu sormuş bana arkadaşlar. Bakalım. Çamaşır suyu N A O C L olarak gösterilir. Sodyum hipoklorit. Oksijenli ve klorlu olarak ikiye ayrılıyor. Bu doğrudur. Kullanımı kolay ve ucuzdur arkadaşlar. Evet, kolay elde edilebilir. Her yerde satılıp alınabilir. Yüzey aktif madde içerir demiş. Arkadaşlar bu çözel, e, bazik bir çözeltidir. Yüzey aktif madde sabun ve deterjan içerir. Bu yanlıştır. Sulu çözeltisi bazik özelliktedir. Doğru. Tahriş eder arkadaşlar. Bu da doğru. Bu yüzden cevap Ceyhan şıkkı olur. Çamaşır suyunu kullanırken ya da temizlik malzemesi kullanırken eldiven kullanmaya dikkat edelim arkadaşlar. Çünkü bazı ciltlerin hassasiyeti oluşabiliyor. Buna dikkat edelim. Yukarıda verilen maddelerin hangilerinde karbon elementi yer almaz demiş. Arkadaşlar sabunda bir karbon uzun zincir vardır, eledik. Tereyağında arkadaşlar karbon zinciri bulunur. Doymuş yağlardan elde ediliyor. Evet. Çamaşır suyu N A O C L. Arkadaşlar bakın karbon yoktur. O yüzden yalnız Bursa, yalnız üç diyoruz. Cevabımız Ceyhan şıkkı oluyor. Yukarıdakiler hangi ilaç, ilaç kullanırken dikkat edilmesi gereken arasında yer alır. Bu güzel bir soru arkadaşlar. İlaç dozajı, buna dikkat edilmesi gerekiyor. İlacın uygulama şekli, e, ağızdan mı, damardan mı diye ya da şurup sıvı halinde mi, buna dikkat edilmesi lazım. Dozaj aralığı, hangi saatler aralığında ne kadar alınması gerektiği, bunlar dikkat edilmesi gerekiyor arkadaşlar. E, bundan dolayı cevap Edirne şıkkı. Sizler de lütfen ilaç kullanımında doktorun tavsiyesine göre kullanmanızı söylüyoruz. Dikkat edilmesi lazım. onuncu sorumuz, bitkisel yağların doyurulmasıyla oluşan margarinlerin yapısında aşağıdakilerin hangisi bulunur denilmiş. Vitamin katkısı bulunur arkadaşlar. Doymamış yağlar içerir. Trans yağ içerir. Nedir? Ee, kimyasal süreçten geçtiği için bunların hepsi içerisine katılabiliyor. on birinci sorum arkadaşlar. Moleküllerdeki hidrofil uçlar suyu seven, hidrofob uçlar ise suyu sevmeyen kısımdır. Buna göre aşağıdaki yer alan taneciklerden hangisi suyu sevmeyen yapıdadır? Suyu sevmeyen kısmı hidrofob demiştik, apolar yapıdadır. Apolar kısmı için biz ne dedik? Uzun karbon zincirli yapılardır. Baktığımızda arkadaşlar siyanür iyonu, hidroksit iyonu, e, asetat iyonu, e, bisülfat iyonunda nedir? Bunların hepsi iyon halinde hidrofil kısımdır. Ama karbon on iki H yirmi beş arkadaşlar hidrofob kısımdır. Bu yüzden cevap Edirne şıkkı olur.
Devam ediyoruz on ikinci sorumuz ile. Bu e, kitabımızda farklı bir soru arkadaşlar ama bakalım. Yağ türleriyle ilgili aşağıda verilen ifadelerden, bilgilerden hangisi yanlıştır diye bana sormuş. Mısır özü yağı kızartmalarda kullanılmaz. Bu doğru bir tabirdir. Sızma yağı rafine olmadan sadece pres gören zeytinden elde edilir. Bu da doğrudur. Riviera yağı kızartma için uygundur. Bu da doğru. Bitkisel yağların hidrojenasyon ile doyurulması sonucu margarin oluşur. Bu da doğrudur. Winterizasyon yağdaki donmuş yağ asidi uzaklaştırma yöntemidir demiş arkadaşlar. Bu yanlıştır. O yüzden cevap E. Evet, on üçüncü sorumuz. Ayçiçek yağı ile ilgili demiş yargılardan hangileri doğrudur diye sormuş bana. Ayçiçek yağı katı yağlardandır demiş arkadaşlar. Bu yanlıştır. Sıvı yağdır. E ve K vitamini içerir. Evet, ayçiçek yağı içerir. Vitamin bakımından zengindir demiş arkadaşlar. Ayçiçek yağı vitamin bakımından çok da zengin değildir. E ve K vitamini içerir yorumu yapıyoruz. Evet, bu testimiz de bitti. Şimdi son tarama testimize geçelim. Pardon. Ee, sanırım burada vermemiş arkadaşlar. Kitabımızda son bir tane daha e, nedir? Bizim testimizin olması gerekiyor. O zaman bu sizin için bir ödev olsun diye adlandıralım. Şöyle bir etkinliğimize bakalım arkadaşlar. Etkinliklerimizi beraber burada yapalım. Ee, böylelikle konularımızı da tamamlamış olalım. Evet, geri gelelim. Etkinliğimizi yapalım. Evet, etkinlik arkadaşlar. Şöyle ben yaklaştırıyorum daha net görebilmeniz amacıyla. Evet, bakalım şimdi. Temizlik malzemeleri verilmiş. Bu yukarıda verilen temizlik maddelerini ait oldukları özelliğin karşısına yazınız diye belirtmiş arkadaşlar. Bakalım çamaşır suyu, sabun, tuz ruhu, kireç kaymağı, deterjan ve süt kostik verilmiş. Sert sularda da köpürür. Arkadaşlar deterjanlar sert sularda bile köpürebilir. Bundan dolayı cevap bunun beş. Yapımında kostik kullanılır demiş. Yapımında arkadaşlar sabunların potasyum hidroksit ya da sodyum hidroksit kostikleri kullanılır. Bu da iki. Sebze ve meyve dezenfeksiyonunda arkadaşlar neydi? Kireç kaymağı kullanılırdı. Ağartıcı özelliği vardı çamaşır suyunun arkadaşlar. Pas çözücüdür. Nedir? Sirke olabilir, tuz ruhu olabilir. O yüzden üç. Tıkanan lavaboları açmak için sodyum hidroksit kullanılır. Bu da altı olmuş oldu. İkinci etkinliğimize bakarsak arkadaşlar şöyle. Yukarı aşağıda verilen polimerleri yapay ve doğal olarak gruplandırın. Arkadaşlar P V C yapaydır. P V C. Karbonhidrat doğaldır. Karbonhidrat.
Plastik yapaydır. Kevlar yapay bir polimerlere örnekti. Nişasta doğal arkadaşlar. Geliyoruz protein doğal. Akrilik boya aklınıza gelsin. Akrilik de yapaydır. İpek arkadaşlar nedir? Doğal e, polimerlerimize örnek olarak adlandırıyoruz. Evet, üçüncü etkinliğimize baktığımızda ise arkadaşlar aşağıda verilen bilgilerle e, eşleştirmeleri yapınız. Bitkisel sıvı yağların doyurulması ile ne elde ediyorduk arkadaşlar? Margarin. Dörde eşleştirdik. yüz otuz sekiz derecede sütün gördüğü ısıl işlemin adı neydi arkadaşlar? U H T. Rafine olmamış zeytinyağına verilen isim arkadaşlar neydi? Sızma zeytinyağı. Sakkarinlerin gıdalarda kullanım amacı ise neydi? Tatlandırıcı olarak ne yapıyoruz arkadaşlar? Adlandırmış oluyoruz. Evet, bir sonraki etkinliğimize geçelim. Şöyle bir yakınlaştırma yapalım. Evet, gayet güzel yakınlaştırıldım. Devam ediyorum. Aşağıdaki ifadeler doğruysa D, yanlışsa Y yazınız denilmiş. Tereyağı hayvansal kaynaklı yağdır. Bu doğrudur. Sızma yağı en sağlıklı yağlardandır. Bu da doğru. Hiçbir işlem görmüyor, kimyasal işlem. Sabunlar petrol türevli temizlik maddeleridir. Hayır arkadaşlar. Deterjanlar petrol türeviydi. Bu yanlıştır. U H T yüz otuz sekiz derecede yapılan işlem, ısıl işlemdir. Doğru. Kireç, e, sirke arkadaşlar kireç çözücü değildir demiş. Hayır arkadaşlar, doğal olarak sirkeyi kullanabiliriz. Bu yanlıştır diyoruz. Evet, bir diğer etkinliğimiz ve son etkinliğimiz arkadaşlar. Beşinci etkinliğimiz. Ne demiş? Boşlukları doldurunuz. Hap, krem ve iğne birer ilaç formudur. Hazır gıdaların raf ömrü oldukça uzundur arkadaşlar. Buna dikkat ederler. Sakkarin hazır gıdalar için bir ne örneğidir? Tatlandırıcı. Hazır gıda içinde homoje, homojenize yapıyı arkadaşlar kim sağlıyordu? Emülgatörler ya da emülsiyonlaştırıcılar. Gıdalarda küf ve mantar oluşumunu kimler önlüyordu arkadaşlar? Koruyucular, bir diğer adıyla antioksidanlar engelliyordu. Bu şekilde sizlerle etkinliğimizi tamamlamış olduk. Evet arkadaşlar, sizlerle dersimizde kaldığımız yerden devam edeceğiz. Şimdilik kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar, iyi günler.